Merhaba. Ee, bugün yaz alışverişi videosu çekeceğim. Ee, ilk e, kozmetik eşyası göstermeyeceğim. Sadece kıyafet göstereceğim.
Onları öyle aldım.
Bir de birkaç tane bir şey daha göstereceğim. İlk başta tişörtten başlayalım.
Ee, neden beslenmemi merak biraz yemek çok e,
Ee, yine bu şekilde bir tişört. Gömlek tarzında ama yine tişört kumaş diyelim.
başka bir zaten
Tam olarak ne bilmiyorum. Böyle düğmeleri var.
Çünkü yani bunlar mesela bilmiyorum ne fark.
Düğmeli. Benim çok hoşuma gidiyor. Yakası bu şekilde siyah şu şekilde.
Yemek yani e, böyle
Ee, detayları da yani üstündeki detaylar da bunlar.
başlık
Böyle dondurma falan. Çok hoşuma gidiyor bu böyle bu şekilde.
Bunu da
Hı. Bu tişört.
e, benim aldım.
Ee, bir de bu. Ben bunun kısacası hikayesini anlatayım. Ee, ben biz geziyorduk ailecek Rodimut'ta. Ben hiçbir şey beğenmedim şahsen. Yok bu güzel, yok bu bana gitmez filan. Hiçbir şey beğenmedim. Sonra bunun yanından geçerken ben bunun altındaki şu pembe detaya vuruldum. Aşık oldum. Çok tatlı, çok güzel bir detay. Rengi de çok güzel. Aslında direkt o zaman resmi dikkatimi çekmemişti ama resmi de çok tatlı. Şuradaki kuşlar filan çok şirin. Şirin. Ee, arkası yine bu şekilde. Ama arkası, altındaki şu detay çok hoşuma gitti. Öyle fazla bir özelliği yok ama ben, ben yine de çok sevdim. O yüzden aldım.
Ama e, internetten baktım yani beğeniliyor. Puanlarına falan baktım. Güzel. Bu biraz normal kullanım ama
Burada da bir tane daha tişörtüm var. Bu tişört de çok güzel. Biraz şeffaf içi. Bir de önü farklı biraz sanki. İçinden diğer <laughs> taraf gözüküyor. Siz de görebiliyorsunuz. Ee, bu, bu şekilde resim ne, ne bileyim tişört yine çok hoşuma gitti benim. Arkasındaki detay da yine düz bir şekilde. Ar-, öyle fazla bir şey yok ama yine de çok güzel. Ben seviyorum tişörtümü. Evet, sonra bayıldığım bir şey var. Bu şortum. Siyah beyaz uyumunu gerçekten çok severim. Ama bu şort da ayrı bir hava katmış. Bir de üstüm, e, üstümde de çok güzel duruyor. E, düğmesi böyle sıradan ama yine de çok güzel. Öyle batmıyor sıradan diye güzel kötü durmuyor yani. E, gayet güzel. Ben bu şortu çok seviyorum. Şu cepleri bu şekilde.
İnşallah size eğlenmişsinizdir.
Böyle. Çok fazla bakınca başım dönmüyor.
Başka videoda görüşmek üzere.
Böyle. Bu şortum da böyle. Sonra gözlük. Gö-, yaz için gözlüğüm var ama ben yine de aldım. De Valentina'dan kabı bu şekilde. Hmm, evet. Gözlüğü göstereyim. Gözlük böyle. Yanı bu şekilde. Ee, Gözlüğümüz de böyle. Ben bir de topuz tokası aldım. Yazın hava çok sıcak oluyor. Ee, bir de Antalya'da. Ee, o yüzden böyle saçımı hep topuz ya da at kuyruğu yapıyorum tepeden. Topuz yaptığımda da dağılıyor. Ben de bu topuz tokasını aldım. Çok şirin bir toka. Bilmeyenlere anlatayım, tabi bilmeyen çok azdır. Şuradaki e, şu kısımdan e, topuzun, saçınızı topuz yaptıktan sonra bu kısmı topuzunuzun önünden geçiriyorsunuz. Sonra topuzun etrafında bunu takıyorsunuz. Çok tatlı duruyor. Ben çok seviyorum bu tokamı. Böyle. Ee, yazın için aldığım tişörtler bunlar. Ve gözlüğümle tokam. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.